Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alametel cezmi. Cezmin iki alameti. Kale musannif dedi ki velil cezmi alametani.
Cezm iki kısım.
Yani cezmin iki alameti vardır. Bir kelimenin meczum olmasının iki tane simgesi vardır. Onlardan bir tanesi es-sükûnu. Sükun yani hiç harekenin olmamasıdır. Cezmin alameti sükundur. Vel hasfu ikincisi haziftir. Ve akulu ben diyorum yumkinuke senin için mümkündür. En tahkuma sen hüküm veresin alel kelimeti kelime üzerine bi enneha meczumetun. Yani onun meczum olduğuna dair hüküm verme imkanına sahipsin. İza vecedte fiha vahiden min emreyni. Şayet sen o kelimede iki şeyden birisini görürsen. Oldu mu? İki şeyden birisini gördüğün zaman o kelimenin meczum olduğuna ne yapabilirsin? Hüküm verebilirsin. El-evvelu birincisi es-sükûnu, birincisi sükundur. Ve huvel alametul asliyetu lil cezmi. Cezim için asli alamet budur. Ve thani ikincisi el hazfu haziftir. Ve huvel alametul fer'iyyetu, o da fer'i alamettir. Asli değil. Fer'idir. Yani ne diyebiliriz? Yan sanayi diyelim. Tabiri caizse tabii ki. Asli olmayan vekalet yoluyla diyelim, fer' yoluyla sükunun cezmin alameti nedir? Haziftir. Ve likulli vahidin min hateynil alameteyni, bu iki alametten her birisi için mevadi'u yani yerleri vardır. Senezkuruha leke, onu senin için zikredeceğiz fima yeli gelende. Yani önümüzdeki derslerde, başlıklarda.
Mevdi'u sükuni, sükunun yeri. Sükun nerede cezmin alameti olur? Kale musannif dedi ki feemme sükunu, sükuna gelince feyekunu alameten lil cezmi, o cezme alamet olur. Fil fi'lil mudari'i, tabi fi'l mudari' de hangi fi'l mudari'?
Fiil mudari.
Es-sahihil ahiri. Sonu sahih olan fi'l mudari'de, yani illet harfi olmayan sahih olan fi'l mudari'de cezmenin alameti sükundur. Ve akulu, ben diyorum, lissukuni mevdi'un vahidun, sükun için bir tek yer vardır. Yekunu olur, fihi o yerde alameten alamet olur, yani o sükun alamet olur. Ala ennel kelimete meczumetun, kelimenin meczum olduğuna.
Meczum.
Ve hâzel mevdi' bu mahal ise huvel fi'lul mudari'us sahihul ahiri. Sonu illet harfi olmayan, yani sahih olan fi'len mudari'dir o da.
Sahih olan.
Ve ma'na kevnihi sahihel ahiri, yani sahihul ahir ifadesini kullandı ya. Sahihul ahir olmasının anlamı nedir? Anlamı şudur. Enne ahirehu, yani o fi'l mudari'in sonu leyse değildir harfen min hurufil illeti thelâtheti, üç illet harfinden bir tanesi değildir. Elleti hiyel elifu vel vavu vel ya'u. O illet harfleri ki elif, vav ve ya'dır.
Elif, vav, ya yok.
Yani bunlardan bir tanesi fi'l mudari'in sonunda olmayacak. Sahihul ahir demesinin anlamı budur diyor. Ve misalul fi'lil mudari'is sahihil ahir. Peki örnek üzerinden gidecek olursak, ahiri sahih olan fi'l mudari'e örnek yel'abu ve yencehu ve yusafiru ve ya'idu ve yes'elu, sonu sahih bir harftir. Öyle değil mi? Yani bu söylenilen fiillerden hiçbir tanesinin sonu vav ya elifle bitmemiştir. Feyda kulte, diyelim ki sen dedin lem yel'ab aliyyun. Ali oynamadı. Lem harfi cezimdir. Yel'ab fi'len mudari'dir ve meczumdur. Peki cezmin alameti nedir? Sükundur.
Sükundur.
Değil mi? Aliyun faal. Ve lem yencah belidun, yine öyle. Ve lem yusafir ahuka.
Bu da aynısı.
Burada tabii ki lem yusafir ahuka Yani örnekleri böyle farklı farklı veriyor. Yani failler değişik. Anlaşıldı mı? Ha, fiillerde fiillerin hepsi fiil mudari farklı farklı bablardan ama meczum olmasının alameti sükundur hepsinde. Yusafir. O velem ya'id İbrahimu Haliden bir şeyin. İbrahim Halid'a herhangi bir şey vaat etmedi, herhangi bir randevu vermedi anlamında. Vaat etmedi. Burada da daldır. Lem ya'id gördüğünüz gibi fiil mudari'in sonu bütün bu fiillerden nedir?
Sükun.
Sahihtir ve meczumdur. Cezmenin alameti ise sükundur. Anlaşıldı mı? وَلَمْ يَسْأَلْ بَكْرٌ el-ustade. Burada da aynı şekilde lam yani sahih olan bir harftir. Fiil mudari lamla bitmiştir. Lam ile meczumdur. Cezmin alameti sükundur. Fekullun min hadihil ef'ali, i'rabları kolaydır, geçiyoruz. Fekullun min hadihil ef'ali, bu fiillerden her birisi meczumun nedir?
Meczum.
Meczumdur. Peki niçin meczumdur? Lisebki harfil cezmillezî huve lam aleyhi. Yani cezim harfi, cezm etme edatı harfi olan lem onun başında olduğu için. Lisebki geçtiği için başında harfil cezmi, cezim harfi, ellezi o cezim harfi ki huve lam, ki o da lamdır. Sebki aleyhi. Yani lamın fiilin önünde geçmiştir. Başında geçmiştir. Ve alametu cezmihi sükunu. Cezmin alameti sükundur. Ve kullu vahidin min hadihi'l ef'ali fi'lun mudari'un.
Sahih.
Evet, bu fiillerden her birisi fiil mudari'dir. Sahihul ahiri ve sonu da nedir? Sahihtir. İllet harfi değildir yani. Mevadi'ul hasfi. Hasfin yerlerine gelince. Hani biz dedik cezmin iki tane alameti vardır.
Sükun hasf.
Birisi sükundur. Sükun o fiil mudari ki sahihul ahirdir, orada oluyordu. Bir de hazf var.
Burada da mu'tel ahir.
Kala ve emmel hasfu, hasfe gelince feyekunu alameten lil cezmi, cezmeye alamet olur. Fil fi'lil mudari'il mu'tellil ahiri.
Sonu illet harfiyle biten fi'le mudari'de meczum olmanın alameti hazıftır. Bir de ve fil ef'alil hamseti, bir de ef'al-i hamsede orada da nun düşüyordu. Nun hasfe gidiyordu. Demek ki yani cezmin alameti sükundur. O fi'le mudari ki sahihul ahirdir. Bir de hasful harftir. Bir harfin hasfe gitmesidir. Bu da iki yerde olur. Mu'tellül ahir olan fiillerde olur. Bir de ef'ali hamsede olur. Ve fil ef'alil hamseti lleti raf'uha bi thabatin nuni. Mesela o ef'ali hamse ki onların raf'ası subut-u nunla olur. Nesbeleri ve cerreleri sukut-u nunla olurdu. Ve akulu, ben diyorum, lil hasfi mevdi'ani. Hasfin iki yeri var. Yekunu fi kulli vahidin minhuma, yani hazf o her iki yerde oluyor. Delilen delil oluyor ve alameten alamet oluyor ala cezmil kelimeti, kelimenin meczum olduğuna. El mevdi'ul evvel, birinci yer. El fi'lul mudari'ul mu'tellul ahiri. Ahiri mu'tel olan, sonu illetli olan fi'l mudari. Ve ma'na kevnihi mu'tellel ahiri. Mu'tellul ahir olmasının anlamı nedir? Enne ahireku harfun min hurufil illeti selâseti. Onun sonu üç illet harfinden birisidir. Elleti hiyel elifu vel vavu vel ya'u. Yani sahihul ahirin tam tersi. Sahihul ahirin tam tersi. Femithalul fi'lil mudari'llezî ahiruhu elifun. Sonu elifle biten fi'l mudari'. Buna örnek yes'a ve yerda ve yehva ve yen'a ve yebqa. Şimdi bütün bunların üzerine lemi koyduğun zaman lem yes'a. Lem yes'a, yani o zaman yes'a fi'l mudari'dir. Meczumdur. Cezmin alameti elif düşmüştür. Lem yes'a dersin artık. Ve lem yerda mesela. Ve lem yehve. Ve lem yen'e. Elifleri düş. Ve lem yebqa. Neler düşmüş? Elifler düşmüş. Öyleyse burada bu fiilin meczum olduğunu söylüyoruz çünkü başında lem var. Peki cezmin alameti nedir? Cezmin alameti illet harfi olan elifin düşmesidir. Hasful ahirdir yani.
Ve misalul fi'lil mudari'illezî ahiruhu vavun. Bu sefer vava örnek verelim. Yed'u ve yercu ve yeblu ve yesmu ve yaksu ve yenbu. Bunların üzerine lemi girdiğinde vav'ı düşürüyorsun. Fi'l mudari meczumdur çünkü başında lem var diyorsun. Cezmin alameti nunun vav'ın düşmesidir. Yani hasful ahirdir. Kelimenin sonundan bir parça gidiyor. Bir illet koparılıp atılıyor. Anlaşıldı mı? Ve misalul fi'lil mudari'llezî ahiruhu ya'un. Sonu yayla biten, yani mu'telul lam, mu'telul ahir. Öyle mi? Buna örnek ise yu'ti ve yakdi ve yestagşi ve yuhyi ve yelvi ve yehdi. Tüm bunların üzerine cezim harfini girdiğinde lem yu'ti, lem yakdi, lem yestagşi, lem yuhyi, lem yelvi. Yani o yeler yok. Lem yehdi. Tamam mı? Aynı şekilde diyeceksin ki yani bu fiil mudari meczumdur. Çünkü başına harfi cezim girmiştir. Peki cezmin alameti nedir? İllet harfi olan ya'nın düşmesidir. Yani cezmin alameti hasful ahirdir. Sonun düşmesidir. Oldu mu? Fe izâ kulta, ne zaman ki sen dersen lem yes'a aliyyun ilel mecdi. Mesela böyle bir cümle kurduğunda lem yes'a. Bu yes'a kelimesine dikkat et. Mesela elif örneğidir bu. Fe inne yes'a meczumun. O yes'a nedir? Meczumdur. Li sebqi harfil cezmi aleyhi. Çünkü başında cezim harfi vardır. Ve alametu cezmihi, onun meczum olmasının alameti ise harf hasful elifi.
Elif'in hazfe gitmesi.
Öyle değil mi? Elifin hasfe gitmesidir. Vel fetatu kablaha. Peki birisi dese nereden biliyorsun? Gitmiş. Vel fetatu kablaha, yani o elif gitmeden önce mesela yes'a değil mi? Elifin makabli nedir? Fethadır. O vel fetatu kablaha, yani o fetha ki o eliften öncedir. Delilun aleyha. Elife delalet ediyor. Elifin hasfe gittiğine delalet ediyor. Ve fi'lun mudari mu'tellul ahiri. Bu fi'l mudaridir, mu'tellul ahirdir. Ve izâ kulte lem yed'u Muhammedun illa ilel hak. Örnekler çok mesaj doludur bu kitapta. Maşallah. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Davet etmez ancak hakka, adalete, tevhide, yani onun dışında başka bir şeye davet etmez. Lem yed'u, değil mi? Oradaki o yed'unun neyi düşmüş? Vav'ı düşmüştür. Fe inne yed'u fi'lun mudari'un meczumun. Fi'l mudari'dir, meczumdur. Lisebqi harfil cezmi aleyhi. Çünkü başında harfi cezim geçmiştir. Ve alametu cezmihi hasful vav. Yani onun meczum olmasının alameti ise vav'ın düşmesidir, hasfe gitmesidir. Ve dammetu qablaha delilun aleyha. Yani ve dammetul kainetu qablaha, ondan önceki damme delilun aleyha, o vava nedir? Delalet eder. Vav'ın hasfe gittiğine delalet eder. Ve izâ kulte lem yu'ti Muhammedun illa Haliden, Muhammed ancak Halid'e verir. Bu ifadede fe inne yu'ti fi'lun mudari'un meczumun, o fi'l mudari'dir ve meczumdur. Lisebki harfi cezmi aleyhi. Çünkü harfi cezim var üzerinde. Ve alametu cezmi hasful ya. Onun meczum olmasının alameti ya'nın düşmesidir. Vel kesretu kablaha delilun aleyha. Ondan önceki kesre onun orada hasfe gittiğine delildir. Ve kis ala zalike ahavatiha. Tabii ki sen diğer örnekleri, ahavatlarını buna uyarla, buna kıyas et. Çok fazla biz uzatmayalım demek istiyoruz. Kıyas et sen. Sen aklını, mantığını kullan demek istiyor. El mevdi'u thani, ikinci yer, el ef'alul hamsetu, ef'al-i hamse ya da emsile-i hamse, elleti turfa'u bi subutin nun. Onlar ki ref'aleri neyle geliyor? Subutu nunla geliyor. Öyle değil mi? Turfa'u bi subutin nuni, nunun varlığıyla, nunun var olması ref'a olmasının, merfu olmalarının alametidir. Vakat sebeka beyanuha, bunun izahı açıklaması geçti. Ve misaluha yadribani ve tadribani ve yadribuna ve tadribuna ve tadribine. Bunlar. Tekulu lem yadriba ve lem tadriba ve lem yadribu ve lem tadribu ve lem tadribi. Gördüğün gibi yani burada lem o nunu ne yapmıştır? Nunu düşürmüştür. Bu fiiller meczumdur. Çünkü başlarında ne var? Lem var. E peki meczum olmalarının alameti nedir? Alamet o nunun düşmesidir. Yani hasful ahirdir yine de. Likulli vahidi min hadihil ef'ali, yani bu fiillerden her birisi için öyle midir senin?
Evet.
Likulli vahidin min hadihil ef'ali Yani meczum olan bir fiil mudari vardır bu fiillerde. Yoksa ve kullu vahidin min hazil efali.
Likulli. Kulli.
Yani likevni kulli vahidin min hazil efali fiilen mudari, yani bu ve kullu vahidin min hazil efali, öyle demek daha doğru olur. Bu fiillerden her birisi fi'lun mudari'un meczumun.
Meczumdur. Fiil mudari.
Evet. Yani ve kullu vahidin min hadihil ef'ali, bu fiillerden her birisi fi'lun mudari'un meczumun. Fi'len mudari'dir ve nedir?
Meczumdur.
Fi'len mudari'dir ve meczumdur. Doğru mu?
Evet.
Ha. Peki neden? Lisebki harfil cezmi, çünkü cezm harfi sebkiyet etmiş. Ellezi huve lem, o cezm harfi ki lemdir, aleyhi bu kulli vahidin üzerine. Yani bu fiil mudarinin üzerine. Ve alametu cezmihi, bu fiilin meczum olmasının alameti ise hasfun nuni, nunun hasfe gitmesidir. Vel elifu evil vavu evil ya'u failun, oradaki elif, vav ve ya bunlar faildirler. Mebniyun ala sükun, onlar mebni ala sükundurlar. Fi mahalli raf'in, mahalle merfudur çünkü onlar fail olurlar. Ama bu fiillerin meczum olmalarının alameti nunun düşmesidir. Oldu mu? Temrinatları yapıyorsunuz. Kalsın mı burada?
Kalsın.
Peki.